Güncel köşe yazılarından haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Türkiye birkaç gündür iktidarın Suriye politikasındaki değişimi tartışıyor. Belli ki yeni adımlar da yolda. Peki, bu keskin değişimin sebebi ne, tartışalım. Birincisi, İsrail, Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerini normalleştirme adımları atan Türkiye'nin, benzer adımları Suriye ile atması kaçınılmazdı. İkincisi, Türkiye'nin devlet kapasitesinin, siyasi, iktisadi, askeri ve yumuşak güç unsurları toplamı bir sınırı var. Suriye'deki yanlış dış politika, bu sınırı çok aşıyordu. Üçüncüsü, Suriye'de yaşananlar Türkiye'nin demografik, sosyolojik, politik, ekonomik, diplomatik yapısına hemen doğrudan yansıyordu. Resmi açıklamalara göre sayıları 3.6 milyonu bulan geçici koruma statüsündeki sığınmacılar, bu sayıyı 3'te çarpan yorumcular, siyasetçiler, uzmanlar var, demografik yapısı değişen sınır kentlerimiz, artan asayiş sorunları, kayıt dışı istihdam. Sığınmacılar için harcanan yaklaşık 100 milyar dolar Suriyeli muhaliflere verilen destek dikkate alındığında bu durumun sürdürülebilir olmadığı görüldü. Dördüncüsü, sadece ulusal değil, bölgesel ve küresel dinamiklerde Suriye ile normalleşmeyi dayatıyordu. Bölgesel ölçekte İsrail ve Arap ülkeleri arasındaki İbrahim Anlaşmaları, Arap ülkelerinin Suriye ile normalleşme adımları, İran ve Arap ülkeleri arasındaki yumuşama bu kapsamda ele alınabilir. Suriye karşıtı Arap ülkelerinin gücü, Suriye'de rejimi değiştirmeye yetmedi. Türkiye'nin önemli yanlışları nelerdi? Beşincisi, küresel ölçekte Amerika Birleşik Devletleri'nin zayıflaması, Suriye'ye onca çullanmasına karşın istediği sonucu alamaması, Türkiye'nin tutumunu değiştirmesinde etkili oldu. Amerika Birleşik Devletleri, hem doğrudan hem müttefikleriyle birlikte hem de desteklediği pkk, pyd, YPG ve ışid gibi terör örgütleri aracılığıyla Suriye'yi bölmek için çok uğraştı. Başaramadı. Amerika Birleşik Devletleri içinde bile Suriye ile temas kurulmasını önerenler var. Altıncısı, iktidarın Suriye'de desteklediği rejim karşıtı yapıların gerçekte ne tür yapılar olduğu, nihayet iktidar tarafından da görüldü. Bunları desteklemek yanlıştı. Yedincisi, Türkiye, uzun süre desteklediği Müslüman Kardeşler Örgütü'yle de İhvan son birkaç yıldır arasına mesafe koymaya, faaliyetlerini kısıtlamaya başladığından, Suriye'de bu yapıyı desteklemesinin yarar getirmeyeceğini gördü. Sekizincisi, Türkiye, Suriye'de Esad'ı fazla hafife aldı. Halktaki karşılığını küçümsedi. Onun sadece Rusya ve İran'ın desteğiyle ayakta kaldığını, yalnızca sivil asker bürokrasiye yaslandığını sandı, yanıldı. Rusya ve İran'ın desteği şüphesiz önemli.
Fakat Esad, halktan destek görmese, sadece dış dinamikler sayesinde ayakta kalamazdı hem de ülkesine çullanan bunca güç karşısında. Kısacası tarih, coğrafya ve iktisat bilmeden yürütülen dış politikanın başarısız olması kaçınılmazdı. Türkiye, bunu yaşayarak öğrendi. Yanlışın ağır faturasını ise daha uzun yıllar ödeyecek.